Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kızım dondurmayı alamadın mı? He? Al bakalım dondurmayı. Abdülhamit bak bakalım oğlum. Alamadım Merve. Evet, şimdi Küçük Bey de. Al oğlum, hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum ha. Al bakalım oğlum. Al bakalım. <laughs> Alamadı. Al bakalım. Al bakalım. Abdülhamit alamadın mı oğlum? İçi boş oğlum. İçi boş oğlum. Al. <laughs> Al bakalım. Abdülhamit. Hadi dondurmanı iste abize. Al bakalım. Evet. Abdülhamit. Dondurma gitti Abdülhamit. Dondurma gitti. Gitti dondurma. Hadi bakalım Abdülhamit, bay bay diyelim kızım. Hadi bakalım.
Gel oğlum gel.